Nasıl yani yüzde on? Yüzde elli, yüzde yirmi gelirse nasıl olacak?
Sadece yüzde onuna.
Bunları konuşmadınız mı? Bunlar bu şartnameler veyahut da bize şey olarak belirttiler mi? Şöyle isteriz, böyle isteriz diye.
Başkanım şu anda mektuplar yeni geldi saat onda. Biz de burada açtık zaten. Detayları herhangi bir şey okumadık.
Biz tüm ihaleleri böyle katılıyoruz. Yani sadece size özel bir şey değil.
Hı hı.
Tüm ihalelerde böyledir.
Evet.
Çünkü çok fazla sirkülasyon olunca bunu biz,
Yapı Kredi ne diyor?
ben söyledim zaten.
Ha, Yapı Kredi sen misin? Şey, Ziraat Bankası
Bizim gelen giden konusunda herhangi bir şey not düşürmemiş standart başkanım o konuda.
standart siz şey yapacaksınız, vereceksiniz diyor.
Evet, masraflar konusunda evet onu belirtebilirim. Hani geç E F T vesaire onda karşılanmıyor.
Anladım, onlara bir şey diyemiyorum. O da çok teknik konu değil.
Evet başkanım.
Yani ne kadar gelirse siz yine promosyona devam ediyorsunuz.
Evet, gelen giden konusunda evet e, onunla ilgili herhangi bir şey belirtilmemiş durumda.
Yeni katılanlara.
Sen de sizde şeyde sıkıntı var mı? İş Bankası'nda da problem yok anladığım kadarıyla. Yapı Kredi'de de problem yok. Bir tek sende problem var, Halk Bankası. O zaman abi sen şartlara ya uyacaksın ya da şey yapacaksın. Uymayacaksın. O senin tercihin kalmış artık. Evet abi, sen devam ediyor musun Halkbank olarak?
Beş dakika müsaade.
Tamam.